Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar uzun zamandır şehrimizi büyütüp geliştirmekten sizlere haber veremedim. Arkadaşlar bizim yeni bir çocuğumuz olacak. Miray hamile.
Babacım çok mutluyum ya.
Ben de oğlum ben de. Arkadaşlar Miray'ı şimdi hastaneye götüreceğiz. Şu anda sandıktan evdeyiz. Hatta şöyle bilmeyenler için açayım kapağını. Evet arkadaşlar sandıktan evimizin kapağını açtık. Miray hayatım haydi gel biz de artık hastaneye gidelim. Çocuklar siz evden çıkmayın tamam mı? Bakın ben annenizi hastaneye götüreceğim ve yeni bir kardeşiniz olacak.
Baba çok mutluyum ya. Gerçekten kardeşimiz olacak. Babacım o benim de kardeşim olacak değil mi? Bu ailenin en küçüğü önceden bendim, artık ben olmayacağım, oley be. Evet ya, ben de çok mutluyum çünkü iki tane kardeşim olacak.
Evet oğlum evet. Acaba ismini ne koysak? Siz şimdi bunu düşünmeye başlayın. Arkadaşlar bu arada sizlerden de isim önerilerinizi almak istiyorum. Sizce yeni çocuğumuzun ismini ne koysak? Kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu tarz videoların devamı için gerçekten bu gerekiyor arkadaşlar. Abone olun, like atın ve bu tarz videoların devamı gelsin. Miray hayatım, haydi biz artık hastaneye gidelim.
Tamam fakir, gidelim aşkım. Sen istersen zengine haber ver.
Tamam ben zengine söylerim. Evet arkadaşlar ben şöyle çıkayım, zenginin sandıktan evine gideyim. Zengine de haber vereyim çabuk çabuk çabuk. Çok mutluyum ya, çok mutluyum gerçekten. Hemen şöyle asansörle aşağı iniyoruz. Ve zenginlerin evine doğru gidiyorum. Zengin abi, zengin. Zengin abi evde misin zengin?
Fakir gel gel aç sandığı kardeşim.
Tamam abi işte açtım. Zengin neredesin?
Aşağıdayım fakir, ne oldu?
Gel abi yukarı gel çabuk.
Tamam geliyorum kardeşim, bekle. Ne oldu ya? Önemli bir şey mi? Allah Allah, ne oldu acaba? Ben bir fakire bakayım. Fakir kardeşim ne oldu?
Zengin abi biz hastaneye gidiyoruz. Artık zamanı geldi, yeni bir çocuğumuz olacak.
İşte bu be. Tamam kardeşim tamam. Arkadaşlar üçüncü kez amca oluyorum. Evet. Fakirin üçüncü çocuğu olacak ya. Fakir çok mutluyum kardeşim. Ben de geleyim mi?
Olur abi isterseniz gelin. Ben sadece haber vermek istedim. Evde görmeyince şaşırmayın yani.
Tamam kardeşim tamam. Ben de şimdi bizimkilere haber veriyorum. Biz de bir 10 dakikaya hastanenin önünde oluruz.
Tamamdır abi haydi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Ben şöyle sandığın kapağını kapatırım sen gidince.
Tamam abi tamam sen halledersin. Evet ben böyle aşağı ineyim. Hemen Miray'ları alalım ve hastaneye gidelim artık. Miray hayatım haydi gidiyoruz.
Tamam fakir, biz hazırız aşkım. Haydi yukarı gelelim mi?
Gel hayatım gel. Asansörü getirdim. Çocuklar siz de gelin isterseniz.
Tamam babacım, geleceğiz tabii ki.
Haydi bekliyorum. Evet sandıktan evimizi de kapattık. Artık hastaneye gidebiliriz. Zengin abi biz gidiyoruz.
Tamam kardeşim, biz de bir 10 dakikaya geliyoruz. Hazırlanalım.
Tamamdır abi.
İniyoruz aşağı. Haydi bakalım gidelim hastaneye. Doktor umarım müsaittir. Gelin gelin takip edin. Arkadaşlar şehrimizi geliştirmeye devam ediyoruz bu arada. Hasan Usta yeni yerler yapıyor. Bunu da unutmayın. Yarınki videoda şehrimizi geliştirdiğimizi göstereceğiz zaten size. O yüzden kesinlikle yarınki videoyu kaçırmayın. Efsane şeyler geliyor. Haydi hayatım gel. İşte hastaneye geldik. Doktor içeride mi acaba? Dur şimdi anlarız bakalım.
Haydi hazır mısınız?
Babacım hazırlanıyoruz ya, tamam. Baba şu sandığın kapağını kapatsana ya.
Tamam tamam. Evet ya havalar iyice ısındı. Güneş vuruyor vallahi, şu sandığın kapağını kapatalım. Evet. Haydi ama hızlı olun ya. Fakir falan gitti hep. Doğum başlayacak şimdi. Haydi bak, Miray'ın yeni bir çocuğu olacak fakirlerin. Ulan şimdi ne tatlı olur ya. Çok ponçik bir şey olur.
Evet ya. Zengin çok güzel değil mi ya? Fakirin üçüncü kez çocuğu oluyor.
Evet hayatım, çok güzel gerçekten.
Babacım keşke benim de bir kardeşim olsa.
Ya Rüzgar oğlum, bunları şimdi konuşmanın zamanı değil. Haydi gidiyoruz. Hastaneye yetişmemiz lazım. Çabuk çabuk. Hazır değil misiniz?
Tamam tamam, biz hazırız, haydi gidelim.
Tamamdır, haydi gelin gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen hastaneye doğru gidelim biz de. Fakiri böyle bu güzel gününde yalnız bırakmayacağız tabii ki de. Hem zor bir gün onun için, Miray için de zor bir gün. Bizler de bugününde onun yanında olmamız lazım. Bu arada asansör aşağıda kalmış ya. Dur ben şöyle aşağı atlayayım, asansörü yukarı getireyim, hop. Tamam güzel. Evet asansörü yukarı çıkarttık. Haydi gelin.
Fakir Bey tamam tamam, bundan sonrası bizde ya, siz çıkabilirsiniz artık. Hadi bakın Miray Hanım'la ameliyata başlayacağız şimdi.
Tamam doktor bey, lütfen dikkatli olun, tamam mı? Lütfen.
Tamam ya tamam, sıkıntı yok. Miray Hanım hazır mısınız? Evet doktor bey hazırım. Çocuğumu görmek için sabırsızlanıyorum. Tamam Miray Hanım, hiç korkmanıza gerek yok. Derin derin nefesler alın. Fakir Bey hadi ama ameliyata başlayacağım.
Tamam tamam, çıkıyorum, sağ olun doktor bey.
Önemli değil, önemli değil.
Hayatım bir şey olursa seslenmen yeterli. Biz çocuklarla buradayız.
Ya fakir tamam ya. Abartılacak ne var?
Tamam hayatım. Haydi doktor bey, dikkatli olun siz de. Evet ben de çıkayım şöyle. Çocuklar geldim geldim. Evet çocuklar, ameliyat başladı. Bakalım nasıl geçecek, çok merak ediyorum.
Babacım merak etme, annem güçlü bir kadın, bunu başarır.
Evet aynen öyle. Ona inanıyorum. Haydi bakalım. Yeni çocuğumuzun adını ne koysak acaba, çok merak ediyorum. Kız mı olacak erkek mi onu da bilmiyoruz ki daha.
Ya babacım bence kız olursa ne koyun biliyor musunuz? Gül koyun.
Gül mü? Olabilir. Evet evet. Arkadaşlar kesinlikle yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Çünkü sizin istediğiniz isimleri koyacağız. Hiç merak etmeyin. O yüzden yorumlarınız bizim için çok önemli.
Haydi gelin gelin çabuk çabuk. Fakir nerede? İşte fakir de burada hastanenin önünde. Fakir kardeşim. Fakir kardeşim biz geldik. Fakir durum nedir kardeşim? Söyle bakalım.
Zengin abi, Miray şu anda içeride. Doktor ameliyata başladı. Umarım güzel geçer valla.
Fakir merak etme kardeşim. Güzel geçer ya, ne olacak ki? Çok heyecanlandım ya ben de. Vallahi üçüncü kez amca olacağım fakir. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kız mı erkek mi?
Bilmiyorum abi, biz de bilmiyoruz da.
Tamam tamam.
İnşallah sağlıklı olur da kız olması ya da erkek olması önemli değil.
Aynen öyle zengin.
Hadi ya, bu ameliyat ne kadar sürecek fakir?
Zengin vallahi hiçbir bilgim yok abi. Doktor beni dışarıya çıkarttı. Acaba girsem mi içeri?
Yok yok, dikkatini dağıtırsın fakir. Ya bırakalım doktor ameliyatla uğraşsın. Şimdi içeri girmek olmaz yani kardeşim.
Doğru söylüyorsun abi. Haklısın.
Olamaz.
Ne oluyor ya? Zengin ben gireceğim içeri.
Dur fakir dur, sakın girme. Ya fakir, ameliyatta olur mu öyle şeyler? Tamam mı, sakın gireyim deme.
Zengin ama sesi geldi Miray'ın.
Ya fakir kardeşim gelecek tabi. Ameliyatta böyle şeyler olur. İçeri gireyim deme. Değil mi Barbie, sen de bir şey söyle.
Evet ya, olur tabi. Yani normal şeyler bunlar fakir. Sakın ameliyathaneye girme.
Tamam tamam haklısınız.
Hayır fakir.
Hayır hayır ben gireceğim şimdi.
Fakir sakın kardeşim sakın.
Fakir gel buraya.
Ben giriyorum ya, çık. Ya giriyorum ben vallahi içeri. Doktor bey geliyorum. Kusura bakmayın. Doktor bey ne oluyor?
Fakir Bey gelin gelin. Gözünüz aydın, nur topu gibi bir oğlan çocuğunuz oldu.
Ne? Gerçekten mi? Nerede? He? Bu ne lan? Lan bu Dabbe'ye benziyor. Bu ne? Kabile şefi gibi. Lan böyle bir çocuk mu olur?
Fakir Bey ne diyorsunuz? Sizin çocuğunuz bu.
Lan bu ne? Bu benim çocuğum olamaz. Aslında bana benziyor evet. Benim gibi siyah ama bunun üstündeki giysiler nereden geldi? Bu çocuk giysiyle mi doğdu?
Evet Fakir Bey, ben de ona şaşırdım. Acaba Miraya'nın bir giysi yemiş olabilir mi? Çünkü çocuk resmen giysiyle doğdu.
Lan böyle bir şey nasıl olur? Miray hayatım bu ne biçim bir çocuk ya?
Fakir hayatım, bizim çocuğumuz. Ben de biraz şaşırdım ama sanki birazcık sevmeye başladım ya.
Lan bu sevilir mi? Şeytana benziyor, şuna baksana. Doktor bey alın bunu geri götürün ya.
Fakir Bey saçmalamayın, nereye götüreyim?
Ne bileyim. Miray tekrardan karnına geri koysa olur mu?
Fakir saçmalama aşkım. Saçma sapan konuşma ya.
Tamam tamam. Doğru. Ama bu gerçekten bir kabile şefine benziyor. Acaba hangi kabileden? Bana bak. Uga uga, agu uga. Hangi kabiledensin lan söyle. Ağlamaya başladı. Neyse neyse. Yani çocuğumuzun böyle olacağını bilemezdik. Yoksa yapmazdık yani, böyle çocuk mu olur?
Fakir Bey lütfen. Bakın çocuk şu anda anlamıyor ama ilerleyen zamanlarda büyüyecek. Böyle bir şey söylerseniz kalbi kırılabilir.
Tamam tamam doğru söylüyorsunuz. Miray neyse hayatım gel haydi eve gidelim artık. Yani kabulleneceğiz bunu da. Tamam oğlum ağlama. Ağlama tamam. Lan bir çakacağım şimdi, ağlama diyorsak ağlama lan. Haydi hayatım hazır mısın?
Tamam fakir, birazcık dinlenelim, gideriz sonra.
Tamam hayatım. Yapacak bir şey yok ya. Kabullenmek zorundayız. Gerçekten çocuğum kabile şefine benziyor ya. Olamaz ya olamaz.
Fakir ne olmuş kardeşim?
Abi çocuğum kabile şefine benziyor.
Ne? Kabile şefi mi?
Evet abi gerçekten. Sanki böyle bir kabilesi var gibi. Çok garip bir çocuk ya.
Fakir nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum abi. Bana aslında benziyor birazcık. Yani benim uzun saçlı halim. Ama çocuk resmen beyaz saçlı doğmuş abi. Bembeyaz saçları var.
Fakir acaba boyatmış olmasın? Hangi kuaföre gidiyor sorsana bir.
Zengin saçmalama abi. Çocuk daha yeni doğdu. Ne kuaförü ya? Allah Allah ya. Ben de seni akıllı bilirdim zengin.
Her neyse fakir ya. Çocuk bu sonuçta. İlerleyen zamanlarda böyle güzelleşir, tatlı bir şey olur.
Umarım abi umarım. Çünkü bu evlat olsa sevilmez vallahi. Öyle bir tipi var.
O kadar mı kötü ya?
Evet abi o kadar kötü. Neyse kabulleneceğiz, yapacak bir şey yok.